Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda altın, gümüş, platin, euro ve Japon yenindeki kısa süreli fırsatları değerlendirmeye çalışacağız. Fiyatlamaya geçmeden önce geçen haftanın önemli istihdam verisinin nereye doğru evrildiğini konuşmak istiyoruz. Çünkü şu anda Amerikan ekonomisi açısından baktığımızda en önemli iki konseptin enflasyon beklentisi ve istihdam konusunun, işsizlik konusunun olduğunu görüyoruz. Şimdi şurada ekranımıza dönersek bu gördüğümüz aylık bazda açıklanan ve açılan yeni iş pozisyonlarını gösteren veri seti. Gördüğünüz gibi yeni pozisyonlar sürekli açılıyor ve fakat bunlar doldurulmuyor. Bunların sebeplerinin başında birkaç tane varyasyonu olabilir bu sebeplerin ama en başında şu var. Amerikan hükümetinin vatandaşlarına verdiği işsizlik çekleri nedeniyle insanlar şu anda her işi beğenmiyorlar. Ama şöyle bir realite de var. Geçtiğimiz haftalarda küçük eyaletler bu çekleri artık son verdiler. Çünkü artık ekonomi düzeldi, yeni işler açıldı, sizler artık iş bulabilirsiniz diyor. Ve o yüzden bu desteği kesti. En son Texas ve Florida gibi büyük eyaletlerde yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz hafta itibariyle bu çekleri kesmiş vaziyette. Dolayısıyla bir süre sonra ne olacak? Burada gördüğümüz bu açık pozisyon sayısı, açık pozisyon derken açık iş pozisyonu, yaratılmış istihdam pozisyonları ama henüz doldurulmamış. Bu pozisyonlar doldurulmaya başlayacak ve istihdam düşmesi gerekiyor. Özür dilerim, işsizliğin düşmesi gerekiyor ve istihdamın da artması gerekiyor. Bu verinin de keza aynı şekilde aşağı doğru gelmesi gerekiyor. Hal böyle olunca da ekonomi için, Amerikan ekonomisi için Fed'in baktığı en önemli kriterlerden bir tanesi olan istihdam piyasasında ciddi bir düzelme görmeliyiz önümüzdeki aylarda. Dolayısıyla bu da aslında en çok tartışılan konu olan, hatta bu haftaki Fed tutanaklarında da gerçekte ne düşünüldüğünü görmeye çalışacağımız taper konusunda biraz daha kapıyı aralamış gibi gözükecek. Şimdi bunu konuştuktan sonra bu genel olarak şu anda piyasayı meşgul eden makro konseptlerden bir tanesiydi. Burayı bu şekilde geçtikten sonra gelelim piyasaya. Şimdi bakın, öncelikle her zaman konuştuğumuz üzere altın ve gümüş kıymetli maden kompleksi için önemli gelişmelerden bir tanesi 10 yıllık tahvil ama daha önemlisi reel getiri, bir tanesi de dolar endeksi demiştik değil mi? Aslında iki tane, üç saydım ama aslında iki tane dolar endeksi ve reel getiri. Ama reel getirinin içinde de 10 yıllık tahvil getirisi olduğu için benchmark olarak onu da gözlemleyeceğiz. Şimdi bakın burası 10 yıllık tahvil getirisini gösteriyor. Gördüğünüz gibi hala aşağı yönlü. Dolayısıyla yukarı doğru dönmüş değil. Ne kadar biz bunun önümüzdeki aylarda tekrar yukarı döneceğini düşünsek de şu an için böyle bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla tahvil getirisi düşük. Yani aslında bu biraz kıymetli metaller için pozitif bir kondisyon oluşturuyor, şart oluşturuyor.
Şu da reel getiri diyebiliriz. Bu da enflasyondan arındırılmış 10 yıllık tahvilin getirisini görüyorsunuz. Burası da eksi 0,91 yüzdede. Ama neyse, burası çok yüzdesel olarak büyük, çok önemli değil bizim için. Hala buranın zayıf olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla reel getirinin düşük olduğu bir ortamda altın, gümüş gibi kıymetli metallerin pozitif çalışması lazım. Bir de gelin şeye bakalım, dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi acaba ne yapıyor? O da gördüğünüz gibi şuradaki küçük rally, şu büyük rally'nin ardından gelen ikinci uzantıyı başaramadı ve şimdilik aşağı doğru geliyor. Dolayısıyla altın ve gümüş için çok ciddi imkanların olduğu bir durumdayız şu anda. O zaman tabii bu hani kalıcılığı tartışılır. Çünkü önümüzdeki zamanlarda biz ne biliyoruz? Enflasyonun biraz daha yükselmeye devam edeceğini biliyoruz. Kalıcı olmayacak ama yüksekte kalacağını düşünüyoruz. Yani yükseliş kalıcı olmayacak ama yüksek olmaya devam edeceğini biliyoruz. En azından tahmin ediyoruz. Ve buna paralel olarak tahvil getirilerinin, faizlerin de yükseleceğini biliyoruz. Ama şunu bilemiyoruz. En azından ben bilemiyorum. Hangisinin daha hızlı yükseleceğini bilemiyorum. O yüzden de altının uzun dönemli trendi için şu noktada bir şey söyleyebileceğimi zannetmiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Az önce paylaştığım dinamikler çerçevesinde altın fiyatına baktığımızda şuradaki şeyi de kırdı. Bir kere önce şunu söyleyeyim. Az önceki dinamikler altın için şu anda biraz daha bullish bir ortamı sergiliyor zaten. Demin bahsettim. Teknik açıdan da baktığımızda şu büyük düşüşü hatırlarsanız zaten yakalamıştık. Ondan sonra 2 hafta süren bir konsolidasyon süreci ve hemen akabinde de şurada gördüğünüz 100 günlük hareketli ortalamanın birkaç kere buradan baskı gördükten sonra burayı yukarı doğru kırıyor ve artık burada bir İngilizce'de breakout dedikleri işlem aralığının kırıldığı, yukarı doğru kırıldığı bir durum söz konusu. Ve gideceği yer tabii ki şuradaki 1834 ile işte şuradaki 1829 ile 1834 arasındaki koridor. Yani biz kısaca buraya 1830 diyebiliriz. Peki ben şuraya şöyle 1830'a bir tane çizgi çekeyim. Bakalım bize neyi verecek. Şöyle sıkıştıralım burayı. Gördüğünüz gibi 1830 aslında şu yükseliş hareketinin neredeyse başladığı yer. Oranın biraz altından kopma başlamıştı. Daha sonra da şurada birkaç kere, burada birkaç kere destek hem de direnç olarak çalışmış bir bölge burası. Şurada da görüyorsunuz bir konsolidasyon aralığı olmuş. Yine bu 1830 bölgesinde. Dolayısıyla biz şunu biliyoruz. 1830 bizim için altın açısından önemli bir yer. Çok çok büyük ihtimalle biz bugün, yarın birkaç gün içerisinde bu altını 1830 bölgesinde göreceğiz. Burayı kırdığı için. Dolayısıyla şu anda altını biraz daha long taraftan oynamak lazım. Buraya geldiği zaman satar mıyım? Açığa satar mıyım? Pozisyonumu kapar mıyım?
Buraya geldiği zaman pozisyonlarımda hafiflerim. 1830'un üzerini şuradaki gibi overshoot diyorlar. Yani beklentinin biraz üzerine gittiği zaman işte o bölgelerde biraz hafiflemek isterim. Yalnız şuradaki durumun aynısı olmayabilir. Neden? Çünkü burada aslında 200 günlük hareketli ortalama direnç göstermiş. Yani bu çizgi bir magnet gibi çalışmış, mıknatıs gibi çalışmış. Hem yukarı gittiğinde geri çekmiş hem de aşağı geldiğinde geri çekmiş 1830. Ama asıl direncin 200 günlük hareketli ortalamada olduğunu kaçırmamak lazım. Keza şurada olduğu gibi. Dolayısıyla bu sefer 200 günlük hareketli ortalama tam da 1830 civarında, 29'da görüyorsunuz. Dolayısıyla belki üzerine çok atmayabilir. Bu anlamda elimdeki longların önemli bir kısmını burada realize etmeyi tercih ederdim ben olsam. Sonrası için ise bir miktarını taşırım. Eğer aşağı gelirse baktım dönüyor aşağı, onları da çıkmaya çalışırım. Yukarı gidiyorsa o zaman başka bir senaryo. Eğer 200 günlük hareketli ortalamanın hatta 200 ve 50'nin kesiştiği yere bakarsanız, bazıları şey de bakar, işte bu işte çeşitli cross hareketli ortalamanın birbirini kesmesi de önemlidir. Burada gördüğünüz gibi 50 günlük hareketli ortalama şurada 200 günlük hareketli ortalamayı yukarı doğru kesmiş. Bu bullish bir görünümdür. Bu anlamda eğer buranın üzerine doğru gidecek olursa az öncesinde şurada kapattığım pozisyonları tekrar yerine koymayı bile tercih edebilirim. Tabii deminki bahsettiğim fundamental'lara, faiz kompleksine ve dolar endeksine de bakarak. Dolayısıyla burada şimdilik 1830 hedef diye düşünebilirim. Gelelim gümüşe. Gümüşte hareketli ortalamalar biraz daha fazla dağılmış vaziyette. Bunlar altın kadar net bir şey vermiyor. Ama yine de şurada gördüğünüz gibi 200 günlük hareketli ortalamanın altına düşmeyen bir şey var burada. Gümüş fiyatı var ve bakılırsa da işte 100 günlük değil mi burası? Evet, 100 günlük hareketli ortalamanın da üzerine 60 gözüküyor. Şu an için burayı tabii kapanış yapmadığı için kırdığını söyleyemem ama hani gümüş biraz daha volatil ama görüntü o ki burası da çok rahat 27.10 bölgesine, 27 dolar 10 sent bölgesine kadar şuradaki 50 günlük hareketli ortalamaya kadar gidecek gibi gözüküyor. Şimdi 27.10'a bir çizgi atarsam eğer ne gösterir bana bir bakayım şöyle yaklaşık olarak. Bakın 27.10 tek başına bir şey değil. Çünkü daha aşağı seviyeler, şurada da daha yukarı seviyeler var. Ama bu bölgenin ne kadar kritik yer olduğunu bir kez daha gösteriyor. Gerçi şöyle düşünmek lazım. Gümüş son zamanlarda çok dar bir şuradaki gibi çok dar aralıklarda, şurada çok dar aralıklarda veya şuradaki gibi trade edip ondan sonra orayı yukarı veya aşağı doğru patlatmayı seviyor. Dolayısıyla biz şu anda belki de buradan yukarı doğru patladık ve belki de tekrar işlem göreceği aralık, oturacağı aralık şurası olabilir. Şöyle göstereyim size. Şu aralığın devamı olan işte şöyle, hatta bunu daha da güzel bir bu aralığın gücünü göstermek adına şöyle çektiğim zaman kısaca şöyle çekeyim. Görüyorsunuz burada da bir trading range var. Şurada da trading range'in şu aşağıdan sonra şurada baskı olduğunu görüyorsunuz. Burada hareketi kontrol etmiş. Dolayısıyla şunu düşünmek lazım. Eğer 27.10'un üzerine atarsa, yani şimdi buralardan long taraftan bunu pozisyonlanmak lazım. 27.10'a kadar geldiğini varsayalım. Yine altındaki mantık, pozisyonların bir kısmını realize etmeyi düşünebilirim. Baktım üzerine gidiyor. O zaman benim için işlem aralığı böyle üzerine doğru geleyim. 28 dolar 28 sent diyor. 28.30 diyelim ona. 28.30 ile 27.30 arasındaki 1 dolarlık yer bizim için trading range. Eğer buranın 27.10'un üzerine kırarsa alımı devam ederim. 28.30'larda pozisyonlarımın ciddi bir kısmını daha realize etmeye çalışırım. Çünkü şu anda bana sorarsanız altın ve gümüşte yeni yükseğe koşacak kadar güçlü bir fundamental durum henüz görmüyorum. Gelişirse yine takip etmek lazım tabii long taraftan ama şimdilik öyle bir şey görmüyorum. Bir de şunu göstermek istiyorum. Daha önce de bunu paylaşmıştım. Gümüşte aslında bakın 2020'nin yani geçen senenin bu zamanlarından bu yana oynadığı yer aslında 20-30 dolarla 22 dolar arasındaki aralık. Çok geniş bir aralık. Dolayısıyla burada şunu düşünmek lazım. Bu enstrüman dibe yaklaştıkça, dönüş işaretleri gördükçe bunu almak lazım. Yukarı gittikçe tekrar aşağı dönüş işaretleri gördükçe bunu shortlamak lazım. Bu düzen bir senedir devam ediyor. Bir noktada kırılacağı aşikar ama orası kırılana kadar bakın bir senede dünyalar kadar para kazandırmış ve hangi pozisyonda, yani şurada long yapmak hariç nerede long veya short yaparsanız burada pozisyonu taşıdığınızda bir senelik süreçte aslında malınız kurtulmuş oluyor. Zararsız çıkma, azıcık da kar etme şansınız oluyor. Dolayısıyla burası aslında pozisyon büyüklüğünü ayarlayabilen bir yatırımcı veya bir trader açısından son derece güzel bir ortam sundu bir sene boyunca ve ben hala bunun aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Bir şeyde, opportunitede şurada var. Ne oldu? Şöyle yapalım. Evet. Platinde var. Bir teknik oluşum da burada var. Bakın şimdi şu kısımları çok şu anda dikkatimi çekmiyor. Daha çok dikkatimi çeken taraf şuradaki şöyle oluşum. Gördüğünüz gibi burada daha önceki yayınları izleyenlerimiz hatırlayacaklardır benim neleri takip etmeyi sevdiğimi. Harmonik formasyonlara bakmayı daha çok seviyorum ve burada hemen göz aşinalığıyla yakalayabildiğim şöyle bir harmonik formasyon var gibi gözüküyor. Bunu nasıl tanımlıyorum? Bakın şurayı aldım, burayı birleştirdim, şuraya attım, hop çizgiyi göz kararı çizmeme rağmen doğru çizmişim. Çok istenirse şurada şöyle bir şey de çizilebilir. Şuraya alırım, buraya koyarım. Bakın tam kritik bir yerde. Şunu azıcık ince yapayım daha görüntüyü bozmasın.
Bakın. Evet. Şimdi harmonik formasyonlar A, B, C, D olarak değerlendirilirse burada AB eşit CD formasyonu en temel harmonik formasyon beklentisi hakim. Baktığınızda da hedef olarak da bize nereyi gösteriyor? Şöyle getirdiğim zaman 1140-1150 bölgesini gösteriyor. Şurayı da, şu çizgiyi de buradan gelen diagonal direnç burayı da kırmış gibi, kırmak üzere gibi gözüküyor. Kırarsa kıracağını düşünüyorum. Çok güçlü bir hareketle kısa süre içerisinde 1140-1150 aralığına gelir. Ve bu seviye hem direnç, şuradaki yükselen koridorun direnci olacaktır. Hem de şöyle sıkıştırdığım zaman bakın bana neyi verdi. Şuradaki süreçte belirgin bir direnç. Aynı zamanda şurası belki overshoot etmiş aşağı doğru ama şurada belki burada sayılabilir. Şurada net bir şekilde görülüyor. Destek olarak çalışmış seviyeler. Kırıldığı zaman da aşağı doğru yolu vermiş. Dolayısıyla nasıl bakmak lazım? Ben eğer 1110-1115 aralığından long'u yaparsam burada 1140-1150 aralığında pozisyonlarımın bir kısmını, ciddi bir kısmını realize etmeyi, kar almayı düşünebilirim. Elimde tuttuğum kısımla da şunu izlemeyi çalışırım. Bu şu koridorun üst bandından aşağı mı döner yoksa burayı bir kez daha kırmaya çalışır mı? Çünkü kırmaya çalışması halinde aynı zamanda yeşil direnci kırmış olacak ve o zaman en azından şuradaki 1190'daki hareketli ortalamaları, hatta 1200'e kadar, orayı da baktığınız zaman şöyle çizmiş olayım. 1200 diye getireyim. 1200'deki işte şurada etkin çalışan, şurada etkin çalışan, burada magnet etkisi yapan, şurada magnet etkisi yapan önemli seviyeye kadar gelme ihtimali var. Dolayısıyla sözün özü şu anda kıymetli metaller tarafında long tarafta olmayı tercih etmek lazım. Seviyelerde bahsettiğim gibi. Dolar endeksi tarafındaysa hareketin yukarı doğru biraz daha yolu olduğunu tahmin ediyorum. Ama birçok yerde okuyacağınız üzere öyle çok acayip yüksek yerlere gidecek kadar bir fundamental desteği olduğunu hiç zannetmiyorum. Dolayısıyla yükseliş olacaktır diye zannediyorum ama bunun sınırlı olacağını düşünüyorum. Bu anlamda da şu anda gördüğümüz gibi şöyle baktığımızda yaklaşık olarak işte 91.80 bölgesine kadar burada bir geri çekilme olursa dolar endeksinde o bize hem altındaki rally'nin devamını sağlayacak hem de şimdi bahsedeceğimiz üzere euro dolardaki hedefimizi gösterecektir. Şimdi burada euro dolarda şöyle bir durum söz konusu. Gördüğünüz gibi aşağı düştükten sonra bir kere yukarı yapıyor ve burada tam da belirgin bir seviye, işte şu 19.90 bölgesi, yani 1.20 gibi düşünebileceğimiz, işte burada destek olmuş, şurada direnç olmuş, burada belirgin direnç olmuş, kırıldığı zaman aşağı yol vermiş, işte destek ve şurada da bu yükselişin tetiklendiği yer, kırıldığı zaman hızlıca yükseldiği bölgeyi görüyorsunuz zaten. Geri giderseniz şuralarında çalıştığı yer. Dolayısıyla 1.20 bizim için önemli bir yer. Ve şu anda baktığımızda da Şöyle aldığımda buradan birinci denemeyi yapıyor. 1.20'den aşağı geliyor. Yeni düşük yapıyor ama piyasa aşağı gitmeyi reddedip o gün şuradan yukarı bir yeşil, yani bu normal şeylerde yeşil görünüyor, bir alış mumuyla günü kapatıyor, öyle değil mi? Dolayısıyla takip eden iki günde de yukarı doğru hareketler var. Her ne kadar şu kuyruklar çok iç açıcı olmasa da burada hala yukarı yönlü bir hareket ihtimali söz konusu. Nereye kadar? İşte orada da şu kanal işin içine giriyor. Bu kanalın muhtemelen bu kanala değecek. Bu kanalın üst bandına değecek. Ben ne yapardım onu söyleyeyim. Buralardan eğer long denemiş olsaydım bu kanalın üst bandına geldiğinde şu yeşil bölge içerisinde pozisyonlarımı önemli bir kısmını, belki çoğu, hepsini neredeyse liquidate ederdim, kapatırdım, realize ederdim. Burayı kırarsa teknik olarak bunu almak lazım ama benim fundamental düşüncem, temeldeki düşüncem Euro dolar paritesinin buraya yükselişini desteklemediği için, yani sonuçta daha önce de bahsettim, bir banka, bir Fed sıkılaşmaya çalışıyor. Avrupa Merkez Bankası genişlemeye, gevşemeye çalışıyor. Dolayısıyla bu durumda kalıcı olarak Euro'nun değerlenmesi şu şartlar altında imkan dahilinde gibi gözükmüyor. O yüzden bunu kırarsa almayı düşünmem. Yeni bir yerden shortlamak için ona bakarım. Bu şekilde değerlendirmek lazım o yükselişi. Ama dediğim gibi buranın gerçek baskı göreceği yer aslında şu diagonal değil. Bu diagonalle şu kırmızı çizgi arasındaki yaklaşık olarak 19.40 ile 1.20 arasındaki bölge. Dolayısıyla buralardan pozisyonlarımı realize etmeye çalışırım. Son olarak bu pariteler tarafında göstermek istediğim şey şu. Japon yeni tarafında bir hikaye var. Şurası olsa gerek. Bakın şimdi Japon yeninde şu gördüğünüz mavi çizgi Amerikan 10 yıllık enflasyona endeksli tahvilinin getirisi ile Japon 10 yıllık enflasyona endeksli tahvilin getirisi arasındaki spread. Burası da Japon yeni. Gördüğünüz gibi ikisi arasında oldukça benzer bir hareket tarzı var. Ama burada mesela görüyorsunuz, nasıl gösterelim size. Şuraya bakın mesela. Burası hızlıca aşağı düşerken burası yükseliyor, değil mi? Böyle bir hani 10 günlük, 3 günlük, 7 günlük uyumsuzluklar olabilir. Ama önemli olan şuradaki aşağı doğru eğilime bakın. Her ikisi de negatif eğimle çalışıyor. Burada pozitif eğime geçmiş. Şurada yeniden negatif eğime geçmiş. Buradaysa pozitif eğim. Her ikisi de. Dolayısıyla aradaki uyum zaten şu aşağısı da bunların korelasyonunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi korelasyon oldukça yüksek. Şimdi bize burası ne gösteriyor? Şurada bir anomali var, görüyor musunuz? İkisi arasındaki fark Japon 10 yıllıklarının lehine gelmiş. Dolayısıyla USD JPY ikilisinde Japon yeni lehine bir hareket gelmesi lazım diyoruz ve orada da şu hareket zaten gelmiş. Nereden gelmiş bu hareket? Bakın şöyle göstereyim size.
111.50'den yaklaşık 110.70'e kadar neredeyse 80 pips kadar bir hareket gelmiş. Şimdi bu hareketin devamı gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama bunu sıklıkla takip etmek gerekiyor. Bu noktadan Japon yeninde short long yapılır mı biraz tartışılır. Yani USD JPY'de short, hani Japon yeninde long yapılır mı tartışılır. Nitekim şöyle baktığınız zaman kabaca çiziyorum. Şöyle bir işlem kanalı var burada. Biraz daha yukarı alınabilir. Kanalın üst bandından aşağı gelmiş. Belki biraz daha aşağı range olabilir. Dolayısıyla cesur olanlar için söylüyorum. Yani riski iyi yönetebilecek olanlar için söylüyorum. Şurasının da aşağı geldiğini düşünerek burada Japon yeni long denenebileceğini tahmin ediyorum. Yani future kontratlarına gittiğimizde onu şöyle hemen göstereceğim. Aşağı yönlü oluyor burası. Gördüğünüz gibi burada efendim şöyle bunu aldığım vakit şu şekilde long denemek gerekiyor ve burada ne kadarlık marj var? 90.320'den efendim yaklaşık olarak 91'e kadar yaklaşık 70-80 pipslik kısa bir hareket var gibi gözüküyor. Ama şunu unutmamamız lazım. Bu riskli bir trade. Çünkü şurada göstereceğim. Bakalım hangisiydi? Evet, şurası. Hedge fonların Japon yeni pozisyon dağılımına, da değişimine baktığımızda burada piyasanın çok ciddi anlamda şöyle göstereyim. Japon yenini shortladığını görüyoruz. Bakın yeşile bakın lütfen. Japon yeni shortlar artıyor. Dolayısıyla burayı da görüyorsunuz. Piyasa şu anda aslında 52.680 kontrat hedge fonlar short ve shortlarını arttırıyorlar. Japon yeni short'u arttırmak demek bu görünen kontratta aşağı yönlü pozisyon almak demek. Şu anda bizim bahsettiğimiz ufak bir salınım için yukarı yönlü pozisyon almak. Dolayısıyla eğer bunu riskli bulan varsa biraz daha bekleyip şu bölgelerden bu kontratta short'a girmeyi de tercih edebilir. Bugünkü yayınımızda Amerikan 10 yıllıkları, reel getiri ve dolar endeksinin gelişmeleri itibariyle altın, gümüş, platin ve euro dolardaki alım fırsatı ile Japon yenindeki trend karşıtı olan ufak bir salınım fırsatını değerlendirmeye çalıştık. Ben Özgür Hatipoğlu, Ak Yatırım Araştırma Müdürü. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.